Pink Rosie'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Jimin ve Rose'un birlikte olduğuna dair iddiaları konuşacağız. Biz bu iddialardan en popüler ve en mantığa yatkın olanlarını seçmeye çalıştık. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk konumuz Rose'un açtığı bir canlı yayından. Rose canlı yayındayken bir fan Jimin'le ne zaman işbirliği yapacağını soruyor. Rose bu soruya cevap vermiyor ama mesaj kısmından tam gidecekken gülümsemeye başlıyor. Dilerseniz o videoyu izleyelim.
My own makeup these days. And.
Şimdi diğer iddiamıza geçelim. BTS üyeleri bir röportaj sırasındayken Jin, "I am Rose" diyor ve Jimin ona çok tuhaf bir bakış atıyor. Şimdi o videoyu bir izleyelim.
Daisy.
Yeah, I'm Rose.
Rose.
I'm Minaria Zebi.
Minari.
Yeah, I'm Rose.
Rose.
I'm Minari. Yeah, I'm Rose.
Rose.
I'm Minaria Zebi.
Minari.
Rose.
Rose.
I'm Minaria Zebi.
Minari.
Bunların haricinde bizim çok tutarlı bulmadığımız başka bir konu var. Jimin'in kardeşi ve Rose'un kardeşi bir dönem Instagram'da birbirini takip etmiş. Hayranlar ise bu takipleşmeyi fark edince takipten çıkmışlar. Ama bu ne kadar ship konusu olabilir sizin kararınız. Şimdi bambaşka bir konuya gelelim. Bundan aylar önce Rose bir fotoğraf paylaştı. Fotoğraf siyah beyazdı ve arkada biri oturuyor. Bu kişi Jimin'e benzetildi ve bu düşünce artınca Rose Instagram'ından bu fotoğrafı kaldırdı. Son konumuz ile Paris'teyken Jimin ve Rose'un aynı kafede bulunması. İki fotoğrafta kafenin mimarisi ve kafedeki insanlar çok benzetildi ve aynı kafede farklı yerlerde fotoğraf çekildikleri düşünülüyor. Bizim bulduğumuz en gerçekçi iddialar bunlardı. Peki siz Jimin'le Rose'un birlikte olduğunu düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bildirebilirsiniz. Videodaki haber kaynaklarının hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca shiplenen idollerin birlikte olduğuna dair iddiaları bir seri haline getirmeye karar verdik. Bir sonraki çiftimizin hangisi olacağını yorumlarda bildirebilirsiniz. Bizi desteklemek için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.